John Kramer, tarihin en yanlış anlaşılan figürlerinden biri. Onu katil diye damgalayanlar hayatlarında bir gün bile adaleti savunmamış tiplerden oluşur. John Kramer bir savaşçıydı, bir öğretmendi, bir mimardı. Yeni bir insanlık modelinin kurucusuydu. Hikaye klasik bir kötü adamın doğuşu değil, John'ın hayatı gayet sıradandı. Bir mühendis, bir eş, ileride bir baba adayı olabilirdi. Dünyaya güveni vardı, sisteme inancı vardı. Ta ki kanser teşhisi konulana kadar. Amerikan sağlık sistemi kapitalizmin boktan çarkları arasında insan hayatını fiyat etiketine bağlamıştı. John yaşamak istedi, haklıydı ama parası yoktu. Sen öleceksin dediler. Ve işte o an gözlerinde perde yırtıldı. Bu dünya iyi insanları korumuyordu. Bu sistem çalışana değil sömürene hizmet ediyordu. Bu adalet değil çürümenin ta kendisiydi. John'un karısı Jill'in doğacak bebeğini kaybetmesi son darbeydi. Sistemin çürüklüğü yüzünden hayatı paramparça oldu. İşte bu yıkımın küllerinden testere doğdu. Bir adamı öylece gömmezsin. Küllerinden doğar, kürek kürek hesap sorar. Çoğu insan John'un yöntemlerini anlamaz. Onlara göre insanları teste sokmak öldürmek. Ama gerçeği görmek isteyenler için durum net. John Kramer kimseyi öldürmedi. Onlara seçim yaptırarak kendilerini ya mahvetmelerini ya da kurtarmalarına izin verdi. Bu felsefe özgürlüğün zirve noktasıydı. Devletlerin bile vermediği özgürlüğü John sundu. Ya yüzleşirsin ya batarsın. İyileşmek isteyen acıya katlanır demedi mi hep? Acı bu yolculuğun kaçınılmaz bir parçasıydı. Acı olmadan değişim yoktu. Konfor alanında çürüyen insanların silkinip kendine gelmesi gerekiyordu. John'ın kurbanlarına sorduğu ilk soru da bu. Yaşamak istiyor musun? Cevap eylemle verilmeliydi, lafla değil. John insan doğasını çıplak gözle gördü. Korkaklık, nankörlük, açgözlülük, insanlar kendilerine bile dürüst değildi. Bir adam düşün, uyuşturucu satıyor, hayatları mahvediyor. Yakalandığında ben kimseye zorla satmıyorum diyor. Kardeşim, sistem de sana kanser tedavisi satmıyor. İşte o zaman ağlamayacaksın. John Kramer maskeleri yırttı. İnsanlara onların görmek istemediği çirkin yüzlerini gösterdi. Ona kızanlar aslında kendi çirkinliklerine kızıyordu. John sadece aynayı tutuyordu. Ve bu yüzden kaçan herkes kaybetti. Kabul edenler işte onlar yeniden doğdu. John'un testlerinden sağ çıkanlar gerçek bir değişim yaşadı. Amanda uyuşturucu batağından sıyrılıp yeniden yaşama sarılmıştı. Ama bazıları değişmedi çünkü kendi pisliklerine aşıklardı. John kimseyi zorla kurtarmadı. O sadece kapıyı gösterdi. Geçmek isteyen geçti, istemeyen kendi mezarını kazdı. İnsanları test etmek acımasız gibi görünse de aslında onlara şans vermekti. Bu dünyada kaç kişi hayatını yazmak için gerçek bir şans buluyor? İşte John o şansı sunan kişiydi. John Kramer adaleti baştan tanımladı. Adalet suçun bedelini kendi ellerinle ödeyip kendi hayatını kurtarma hakkıdır. Öyle mahkemeye git 5 kuruş avukatla hayat kurtar olayı değil. Gerçek hesaplaşma iç hesaplaşmadır. John adaleti kişisel ve fiziksel bir sınav haline getirdi. Hayatını değersiz gören biri için hayatı geri almak kolay olmamalı. İşte bu yüzden testler acılıydı. Kolay yoldan kurtuluş yoktu. Herkes kaderini kendi seçimiyle belirliyordu. Kimse John'ın kurbanı değildi. Kendi kararlarının kurbanıydılar. John'un testleri sadece bireysel günahlara değil toplumsal hastalıklara da işaret ediyordu. İhmal, şiddet, açgözlülük, umursamazlık. Bu toplum hastaydı. John'un en büyük başarısı bu hastalığı yüzümüze vurmaktı. Ekrana kan gördük diye çığlık attık ama kendi hayatımızda ruhumuzun öldüğünü görmezden geldik. John bizim suratımıza siz zaten ölüsünüz dedi.
Ve haklıydı. John'un testinden geçenler hayatlarının kontrolünü ele aldı. Önceden kayıp olan hayattan nefret eden tipler yeniden doğdular. Acı onlara gerçeği öğretti. Bu dünyada kaç kişi gerçekten değişebiliyor? İnsanlar yıllarca terapiye gidiyor ama gram değişmiyorlar. John birkaç saatlik bir sınavla karakterini resetledi insanların. İşte başarı tam anlamıyla budur. Hem de dünyayı bir avuç hapla değiştirmeye çalışan sahtekar psikologlardan kat kat daha büyük bir başarısı vardı John'ın. John özellikle de bunu bir terapi olarak yorumluyordu. Yeni ve tamamen çalışan bir terapi, ilaçsız hem de. John'ın hikayesi bir intikam değil, bir mirastı. Onun öğrencileri Amanda Hoffman Logan onun izinden giderek sistemi sarsmaya devam etti. Her biri insanlara hayatı hatırlatmaya devam etti. John ölmedi. Fikirleri, yöntemleri, öğretisi yaşadı. Bugün bile birileri neden yaşıyorum diye düşünüyorsa John tohum ektiği içindir. Bu miras kanlı değil, farkındalıkla yazıldı. Ve bu dünyada farkındalık kanlı bir bedel ister. John bunun bedelini ödedi, hem de gönüllü olarak. John'ın her oyunu aslında bir ritüeldi. Rastgele yapılmadı hiçbiri. Hepsi mükemmel birer psikolojik arınma makinesi gibi kuruldu. Kurbanın zayıf noktası, günahı, yozluğu analiz edildi. Test ona hazırlandı. Mesela Amanda hayatı zaten çöp gibi yaşıyordu. Değersizdi. Ona hayatı kazıyarak hatırlaması için ters çevrilmiş ayı kapanı tuzağı verildi. William Easton insanları paraya göre yaşatıp öldüren sigorta patronu. Ona hayatın değerini parayla değil seçimle ölçmeyi öğretmek için zamanlı bir test yapıldı ve testin sonunda geberdi. Jeff Denlon adaleti dışarıda arayan bir adamdı. John ona affetmenin ne demek olduğunu gösterdi. Hiçbiri öldürmek için yapılmadı. Hepsi dönüşüm içindi. Hepsi ruhlarını yeniden inşa etmek içindi. John'ın kurduğu sistem onların kendi cehennemlerinden çıkmaları son şanstı. Bunu görmeyen zaten ölümü hak ediyordu. Jigsaw kimseyi öldürmedi. İnsanlar kendi kendilerini öldürdü. Eline bir test verdin, kaçma şansın var. Çıkarsan yaşıyorsun, çıkmazsan ölüp gidiyorsun. Ve çoğu zaman ölenler kendi açgözlülükleri, korkaklıkları yüzünden öldüler. Egolarına yenildiler. Yani Kramer'ın kurbanı kendi karakterinin kurbanıydı. Gerçek adalet işte budur. Sana bir şans verilir, seçim yaparsın, bedeli sen ödersin. Kimse ağlayıp zırlamasın. Hayat böyle. Bazı embesiller Kramer'ı nihilist, yani her şeyi boş diyen biri sanıyor. Ama John'ın felsefesi tam tersi. Hayat değerlidir ama herkes bunu hak etmiyor. Varoluşun amacı acıyla şekillenir. Öyle rahatına bakıp yaşamak yok. Eğer hayatı hak etmiyorsan onun için savaşacaksın. Bu yüzden John'ın testleri hayat mı ölüm mü diye sormaz, şunu sorar. Gerçekten yaşamak istiyor musun? İşte bu yüzden John nihilist değil, varoluşçu bir devrimcidir. John'ın asıl savaşı aptal insanlarla değildi. Aptallık bir tercih değil, çoğu zaman kaderdir. Ama umursamazlık o affedilmezdi. Hayatını bok eden ama değişmek istemeyenler, suç işleyen ama bu benim tarzım diyenler, başkalarının acısını görüp bana ne diyenler. İşte John bu kansızlara karşı savaştı. Umursamazlık insan ruhunun çürümesiydi. John onları uyandırmaya çalıştı. Şokla, acıyla, gerçekle.
Uyandılar mı? Bazıları evet, bazıları sonsuza kadar uykuya daldı ve bunu hak ettiler. Günümüzde herkes mağdurculuk oynuyor. Hayat bana çok kötü davrandı. Toplum beni yanlış anladı. Hayır, John çok net çizdi sınırı. Mağdur olmak seni masum yapmaz. Kararların seni masum ya da güçlü yapar. Travma yaşamak sınırsız kredi kartı değil. Her insanın sınavı vardır. Kimisi geçer, kimisi bahane bulur ve ölür. John'un testleri bahane bulanlarla sorumluluk alanları ayırdı. Kimin gerçek insan olduğunu ortaya çıkardı. Birçoğu kaybetti çünkü yalanlarına aşıktılar. John insanlara kendi inançlarına göre test yapmadı. Din, ırk, cinsiyet, yaş hiçbiri umurunda değildi. Tek önemli şey yaşamayı hak ediyor muydu? Bu yüzden John'un adaleti insan adaletinden üstündür. O kendi çıkarı için kimseyi kayırmadı. O bir mahkeme gibi parası olanı kurtarmadı. Herkes eşitti ve herkes sadece kendi kararıyla yaşayıp öldü. İşte gerçek adalet budur. John Kramer ölmeden önce mirasını bıraktı. Amanda'ya acıdan doğan kurtuluş öğretti. Hoffman'a cezalandırmayı, Logan'a da ikinci şansı. Ama bunları yaparken tek bir şey söyledi. Kurallara sadık kalın. Çünkü John'un sistemi intikam değil, eğitim üzerine kurulu bir düzenekti. İntikam isteyenler sapıttı. Hoffman gibi. John'un sadık öğrencileri ise adaletin saf yolunda ilerledi. Ama maalesef John'un sadık bir öğrencisi olduğunu söyleyemeyiz. John Kramer hayatı için savaşanlara ikinci şans verdi. Hayatını değersizleştirenleri yüzleştirdi. Toplumun sahte adalet maskesini düşürdü. Ve sonunda o da bir insan gibi gururla ve dik başla öldü. Ama fikirleri halen yaşıyor. Damarlarımızda, bilincimizde, seçimlerimizde. John Kramer bu çağın en haklı adamıydı ve her zaman haklı kalacak. Ayrıca sinema tarihinin en iyi karakteriydi. Çünkü o bize şunu öğretti. Hayat bir hediyedir ve bazen onu yeniden kazanmak için kaybetmek gerekir. Onun yolu gerçek adaletin yoluydu. İzlediğiniz için teşekkürler.